Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bütün Fenerbahçe camiasına, bütün Fenerbahçe taraftarına buradan canı gönülden selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Fenerbahçe'miz ligin son haftasında İstanbulspor'la kendi evinde karşılaşacak. Galatasaray'ın 3 puan gerisinde. Galatasaray da bugün arkadaşlar Konya'da Konyaspor'la bir mücadele verecek. Eğer Galatasaray bu Konya maçından beraberlik veya galibiyetle ayrılırsa arkadaşlar Galatasaray bugün 24. şampiyonu ilan edecek. Ama Galatasaray'ın mağlup olması durumunda, Fenerbahçe'nin de İstanbulspor'u yenmesi durumunda bugün Fenerbahçe'miz şampiyonluğa ulaşacak. Tabii çok zor bir maç arkadaşlar. Fenerbahçe'nin yani şampiyon olması, Konyaspor'un da Galatasaray'ı yenmesi biraz mucize gibi. Ama bilirsiniz mucizeler gerçekleşebilir ama biz umudumuzu kaybetmiyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe'mizin bugün şampiyon olmasını istiyoruz. Zor ama umutlarımızı kaybetmedik. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe'miz yakında bir kongre yaşayacak. Bu kongrede Sayın Ali Koç daha önceki açıklamalarına rağmen başkan olmayacağını belirtti. Daha sonra Saadettin Saran'la bir görüşme yaptıktan sonra Saadettin Saran önümüzdeki kongrede aday olma kararı aldı. Tabii daha sonra da Ali Koç sözünden döndü. Tekrardan yineden Fenerbahçe Başkanı olmak için adaylığını koydu. Tabii bunu duyan Aziz Yıldırım da Fenerbahçe Başkanlığı adaylığını koydu Sayın Aziz Yıldırım. Sayın Aziz Yıldırım ve Sayın Ali Koç ay sonunda herhalde tahminim bu Mayıs ayının sonu gibi kongre var galiba. Orada ikisi karşılaşacaklar. Ben buradan bütün Fenerbahçe kongre üyelerine sesleniyorum. Sayın kongre üyeleri, Fenerbahçe Ali Koç'tan, Sayın Ali Koç'tan 6 yıldır bir başarısızlık sergiledi. 6 yıldır bir tane Türkiye Kupası kazanmış. 6 yılda bir tane Türkiye Kupası. Biz Sayın Ali Koç'un artık yeniden Fenerbahçe Başkanı olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Sayın Aziz Yıldırım'ın aday olmasını istiyoruz. Sayın Aziz Yıldırım'ın kazanmasını istiyoruz. Sayın Aziz Yıldırım Fenerbahçe Başkanı olmasını istiyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan 6 yıl önce iyi hatırlıyorum ben. Fenerbahçe Kongresi'nde Sayın Ali Koç'u canı gönülden desteklemiştim. Ben de Aziz Yıldırım'ın gitmesi için canı gönülden Ali Koç'u desteklemiştim. Ama yanılmışız arkadaşlar. Sayın Ali Koç o kongrede ne demişti? Ben dedi öyle bir takım kuracağım ki dedi, benim kurduğum takımı dedi hayal bile edemezsiniz dedi. Ulan bu şekilde kongre üyeleri de buna güvendi, oy verdi. Ne oldu? Biz dedik herhalde o Sayın Ali Koç Şampiyonlar Ligi Kupası'nı kazanacak. UEFA Kupası'nı müzeye getirecek dedik, zannettik yani. Yani kuracağım takım hayal bile edemezsiniz dediğine göre dedik büyük bir takım kuracak. Maalesef 6 yılda geldiğimiz nokta bir Türkiye Kupası. Sıfır. Sayın Ali Koç sıfırsınız, sıfır. Lütfen Fenerbahçe Başkanlığı'ndan istifa edin. 6 yılda bu kulübe bir şey veremez. 7. yılda hiçbir şey veremez. Fenerbahçe Futbol Kulübü seneye de yine hüsran yaşar. Taraftar yine seneye de hüsran yaşar. Bakın adım gibi eminim bir tane Fenerbahçe taraftarı dahi Sayın Ali Koç'un yönetmesini istemiyor. Sayın Ali Koç'un Fenerbahçe'nin başında olmasını istemiyor. Bütün Fenerbahçe taraftarları şu anda artık Sayın Aziz Yıldırım'a kilitlenmiş durumda. Sayın Aziz Yıldırım'ın bu kongreyi kazanmasını istiyor. Fenerbahçe'miz yine eski o şaşalı günlerine geri döneceğine Ali Koç'tan inanıyor. Ali Koç'tan demişim pardon. Aziz Yıldırım'la inanıyor. Yani Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'yi diriltip şaha kaldıracağını bütün taraftar inanıyor. Jose Mourinho gibi büyük bir hocayla da Fenerbahçe'miz Sayın Aziz Yıldırım anlaşmış. İnşallah başkan olması durumunda gelecek sene Fenerbahçe'yi Jose Mourinho yönetecek. Tabii bunun yanında da Sayın Aziz Yıldırım tabii dünya çapında en azından 2-3 tane de bence, ben öyle tahmin ediyorum, bir futbolcuyla Fenerbahçe'ye hediye edecek. Dünya yıldızı 2-3 tane futbolcu Fenerbahçe'ye gelecektir. Süper transferler yapacaktır. Ama Ali Koç kesinlikle ve kesinlikle yani seneye de Fenerbahçe'nin başına kalırsa taraftarımız ağlamaya devam etsin. Geçen hafta oynanan maçta Fenerbahçe'miz, şanlı Fenerbahçe'miz tabii arkadaşlar Galatasaray'ı Lampard mıdır nedir adı bilmiyorum yani kendi sahasında ve kendi seyircisi önünde Fenerbahçe Galatasaray'ı 10 kişi kalmasına rağmen eze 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 yendik. Galatasaray taraftarlarını da kendi stadında ağlattık arkadaşlar. Muhteşem bir galibiyet aldık. Muhteşem bir futbol oynadık. Galatasaray'ın bir tane pozisyonu yok. Bak kaleye çekmiş bir tane şut yok Galatasaray'ın. Yani taraftarları stat'tan ayrılarak ağladı, ağlayarak ayrıldı. Bu da bizi çok mutlu etti. Şimdi arkadaşlar yani dediğim gibi Sayın Ali Koç hiçbir kupa alamadan bu sezonu kapatıyor. Arkadaşlar geçenlerde elimize bir fırsat geldi. Fenerbahçe'miz Süper Kupayla Süper Kupayı Galatasaray'la karşılaşacaktı. Suudi Arabistan'da oynanacaktı maç. Suudi Arabistan'ın yetkililerle bir Atatürk krizi yaşandı. Onun için iki takım da sahaya çıkmadı. Türkiye'ye geri döndü. Daha sonra işte maç oynanacaktı, oynanmayacaktı derken nerede oynandı ya? Urfa'da mı bir yerde oynandı herhalde. Fenerbahçe Ali Koç gitti U19 takımını sahaya sürdü. Birinci dakikada Galatasaray Ricardo'nun golüydü galiba sanırım. Ricardo'nun attığı golle birinci dakikada 1-0 öne geçti. Daha sonra santra yapılmadan Fenerbahçe futbol takımını sahadan çekti. Burada ben Sayın Ali Koç'u bayağı kınım kınım kınıyorum ya. Gel kardeşim. Sen bu sezonu kupa almadan kapatmışsın. Kapatıyorsun. Az kaldı işte. Bugün Galatasaray şampiyon olsa eğer bu sezonu kupa almadan kapatacaksın. Neden oynamadın arkadaşlar? Neden A takımdan çıkmadın o maça, Süper Kupayı alsak da şu taraftarın gibi sevindirsen ya. Şu formalara giyip sokaklara çıksaydık. Şu yastık altında paslanmış, porlanmış bayraklarımızı alsak, sokaklara çıksak, bayraklarımızı bir havalandırsak olmuyor mu diye. He? Sayın Ali Koç, başarısızsın. Fenerbahçe futbol tarihinin gelmiş geçmiş en başarısız başkanısın Sayın Ali Koç. Lütfen Fenerbahçe'yi bırakın.
Sayın Aziz Yıldırım kongreye tek aday olarak girsin. Siz de onu destekleyin. Gerekirse yardımcısı olun. Ama Fenerbahçe futbol takımını lütfen siz yönetmeyin. Yani inşallah seçilmezsiniz. Ben Fenerbahçe kongre üyelerine buradan tekrar seslenmek istiyorum. Kardeşim elinizi vicdanına koyun. Bakın oy kullanırken elinizi vicdanınıza koyun. Sayın Ali Koç'un 6 yılda Fenerbahçe'ye verdiklerini şöyle gözünüzün önünden geçirin. Bir de Aziz Yıldırım'ı gözünüzün önünden geçirin. Ona göre kardeşim lütfen sizden ricam Sayın Aziz Yıldırım'ı destekleyin. Sayın Aziz Yıldırım yeniden başkan seçilsin. Fenerbahçe'miz yine o yine güzel muhteşem günlerine geri dönsün arkadaşlar. Dediğim gibi işte Fenerbahçe'nin yani 6 yılda kimler şampiyon oldu Türkiye'de? Trabzonspor oldu. Beşiktaş oldu. Galatasaray oldu. Başakşehir oldu. Ama Fenerbahçe Futbol Kulübümüz hiçbir zaman başarı elde edemedi. Yani başarısızlık yetti artık, canımızdan bezdirdi bizi. Yani Sayın Ali Koç lütfen yani lütfen istifa edin ya. Bırakın yani. Fenerbahçe'nin yakasını bırakın. Fenerbahçe futbol takımı sahipsiz değildir. Fenerbahçe futbol takımı kimsenin tapulu malı değildir. Fenerbahçe futbol takımı taraftarın takımıdır. Fenerbahçe'nin sahibi taraftardır. Onun için arkadaşlar Sayın Ali Koç siz giderseniz Fenerbahçe sahipsiz kalmaz. Fenerbahçe sizden daha iyi yönetecek bir sürü başkanlar var. Ben bunu adım gibi eminim. Bunlardan bir tanesi de Sayın Aziz Yıldırım'dır. Bir tanesi de Sayın Saadettin Saran'dı. Ama Saadettin Saran da adaylıktan çekilip siz aday olunca sizi destekleme kararı aldı. Ben de buradan da Saadettin Saran'da kınım kınım kınıyorum kardeşim. Ya neden çekiliyorsun kardeşim? Çık kongrede çok aday olsun. Sen belki kazanırsın. Aziz Yıldırım aday olsun. Ali Koç aday olsun. Sen de aday ol ya. Onun için Sayın Saadettin Saran'ı buradan kınım kınım kınıyorum. Yazıklar olsun diyorum size. Dediğim gibi arkadaşlar Fenerbahçe'miz bir sezonda maalesef kupasız kapatmak üzere. Bugün son maçlar oynanacak. Galatasaray Fenerbahçe'den 3 puan önde. Bugün Konyaspor deplasmanına çıkıyor. Beraberlik halinde Galatasaray şampiyonluğu ilan ediyor. Beraberlik halinde Konyaspor ligde kalmasını ilan ediyor. Vallahi ne desem yani çok zor bir maç. Yani Fenerbahçe'nin şampiyonu bugün hayal gibi bir şey. Ama Konyaspor Galatasaray'ı yenerse, Fenerbahçe de İstanbul'da İstanbulspor'u yenerse Fenerbahçe'miz şampiyon olacak. Yani Fenerbahçe'miz şampiyon olsa bile arkadaşlar ben yine de buradan tekrarlıyorum. Yani mucize ya. Belki mucizeler gerçek olur, belli olmaz. Belki Galatasaray Konya'da son dakika golle yenilecek. Fenerbahçe belki İstanbulspor'u yenecek. Belki biz şampiyon olacağız ama şampiyon dahi olsak arkadaşlar ben Ali Koç'u istemiyorum. Ben Ali Koç'un başkanlığını bırakmasını istiyorum.